Başkanımız bundan birkaç yıl önce bir baba yiğit arıyorum, Türkiye'de yerli marka otomobil yapmak için diye bir çağrısı olmuştu. Bunun üzerine bakanlığımız tarafından TÜBİTAK bünyesinde bir çalışma başlatıldı. Yerli marka otomobil ile ilgili. Bu çalışma benim bakanlık görevine gelmemden sonra biz bunu tekrar inceledik. Yeni bir iş modeli koydu, ortaya koyduk. Bu yeni iş modeli özel sektörün önde olacağı, devletin destekleyeceği bir modeldi. Yani özel sektör öncülüğünde bu çalışmanın yapılmasıydı. Aslında dünkü toplantıda TOBB Başkanımızın evet biz varız, biz bu işi yaparız demesi son derece olumlu. Zaten e, bizim ortaya koyduğumuz iş modelinin de aradığımız ana yüklenici e, ifade ediyor. Son derece olumlu. Bu akşam da e, TOBB Başkanımızla bir toplantımız var. Bu toplantıda yeni modelin esaslarını e, görüşeceğiz, konuşacağız.
Peki e, bir tarih vermek mümkün mü efendim bunun için?
Şimdi e, özel sektör öncü olacak, özel sektör yüklenici olacak.
Ya da
Onlarla bir anlaşmaya vardıktan sonra tarih konusunda e, kesin konuşmak daha doğru olur. Ancak bizim hedefimiz iki bin on dokuzda ilk modelin ortaya çıkmasıdır.
bir de efendim bu e, bizim yerli otomobilimiz maalesef e, ithalata dayalı. Yani burada parçalarını bazı fabrikalarda birleştirsek de ithalata dayalı bir. E, e, bu fiyat ucuzlamasına e, sebep olur mu yerli otomobil?
Şimdi otomotiv sektöründe, otomotiv sanayinde Türkiye son derece iyi ülkelerden birisi. Bakın geçen sene Türkiye'de bir buçuk milyondan fazla otomobil üretildi ve bunların yüzde yetmiş altısı ihraç edildi. Yani Türkiye ihracat, ihracat yapan bir ülke ve dünyanın en prestijli otomobil e, firmalarına parça üreten bir yan sanayimiz var. Türkiye otomobil konusunda, otomotiv e, sanayi konusunda tasarımıyla, üretimiyle, e, ihracatıyla e, son derece gelişmiş bir ülke. Bizim sadece markamız yok, kendi markamız yok. Türkiye'nin kendi tasarladığı, kendi e, test ettiği, onayladığı ve piyasaya sürdüğü kendisine ait bir marka yok. Zaten projenin de adını yerli marka otomobil e, diye e, ifade ediyoruz. Çünkü şu anda Türkiye'de üretim yapan şirketler, onlar da yerli. Orada Türk işçileri çalışıyor, ihracat yapıyorlar, ekonomiye katkı sağlıyorlar. Onları da biz yerli kabul ediyoruz. Burada olmayan tek şey yerli markadır. İnşallah bu çalışma bir yerli markanın oluşması için e, gerekli bir çalışma.
Bunun tabii istihdamı da çok büyük etkisi olacaktır değil mi?
Kesinlikle, tabii kesinlikle, kesinlikle.
Yani
Yani hem tasarım mühendislerimiz yeteneklerini geliştirecekler, hem üretim mühendislerimiz, işçilerimiz e, son derece e, istihdam oluşturma, iş imkanı oluşturma ve otomotiv sanayimizin kendi markasıyla dünya pazarlarında e, yer bulmasına vesile olacak olan bir çalışma.
anladım. Peki çok teşekkürler Sayın Bakanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.